Ya sevgilim bir şey soracağım. Biz bu buzdolabını değiştirebiliyor muyuz? Çünkü ben buraya sığamıyorum da. Yani aşağıdakiler desen nanay. Diyorum ki ben şu kilere bu sahne mi yaptırsak?
Bu sahne mi? Ne yapacaksın? Ceset mi koyacaksın içine?
Ay Serhancığım senin kafan gene dalgın herhalde. Neyse karnın açsa Raşel aperatif bir şeyler hazırlasın sana. Ha?
Bugün Ceyhun'un önünden geçiyordum. Senin şu doktor arkadaşın var ya, taşınıyormuş.
Ay ne diyorsun, o kadar çabuk mu ya?
Neden taşınıyor peki?
Yani daha mı taşınmasın? Yüzü kalmamıştır.
Hayır, ne olmuş ki?
Ya bu birkaç kişiye yanlış tedavi uygulamış. O insanlar da neredeyse ölümden dönüyorlarmış. Sonra o insanlar böyle hep birlikte bir dilekçe vermişler. Soruşturma başlatmışlar. Kliniğin kapısına kilit vurulmuş.
Hayır, neden peki yani kadın gayet iyi bir doktora benziyordu.
Ay ilahi aşkım ya. Hep bir topu 3 saniye gördün kadını. Nereden anladın iyi bir kadın doğumcu olduğunu? Değilmiş işte, kadın manyakmış. Yani biz de liseden arkadaşız ama insan bazen yolda fıttırabiliyormuş tabii. Ay dur, iyi bir şey açayım ben.
Neden?
Ne demek neden?
Hayır, ne oluyor yani, neyi kutluyoruz ki?
Sevgilim illa bir şey mi kutlamamız gerekiyor? Benim canım kocamla içmek isteyemez mi karşılıklı? Ha? Bekle.
Baba müzik açayım mı?
Aç tabii. Aç kızım. Al. Sen bunun şifresini biliyor musun ki?
Evet bak. Nasıl? Güzel bir şarkı.
Evet. <laughs> Gerçekten güzel şarkı.
Hiç istemem beni yanlış anla, hiç istemem beni yanlış anlasan da bana fark etmez aslında.
Bakalım kim söylüyor?
Hiç istemem yüreğim buzdağı, hiç istemem buralar
Baba bak, bu anne kurbağa, bu da yavrusu.
Evet.
bana fark etmez aslında.
Aferin sana. Aferin sana.
Küçüldüm, küçüldükçe boğuldum, boğuldukça kay.
Ne e?
Gerçekten yapacak mıyız şimdi bu romantizmi? Böyle tepede yıldızlar, biz altındayız falan, gökyüzü ışıl ışıl. Ha, şu büyük ayı, şu küçük ayı falan.
Oya, rahatlat kendini biraz ne olur. Hatta bir an için unut.
Yok. Olmuyor. Ne acayip ya. Şu koskoca evrende. Oradan baktığında küçücük bir nokta bile değilim aslında. Ama sığmıyorum hiçbir yere. Fizan'a da gitsen, uzaya da gitsen. Sen sensin işte. İnsan kendinden kaçamıyor, kurtulamıyor.
Şu koca dünyanın biraz tadını çıkarsak ha. Bak her şey bizim için.
Bakma bana öyle suçluyormuş gibi. Ne yapayım? Benim de mizacım böyle. Ben senin gibi huzurlu biri değilim.
Oya kendine gel. Bu dünya senin bildiğin gibi değil. Hayat var, hayat. Gezersin, tozarsın, yersin, içersin. Aşık olursun, sevişirsin. Sen ne diye iki farenin deliğinde hapsediyorsun kendini? Orası senin yuvan değil, orası kemirgenlerin yuvası. Sana huzur yok orada. Artık uç, kanatlan. Hayatı yaşa. Senin bu hayattan alacağın var.
İyi güzel diyorsun da. Sen niye mutlu değilsin? Sen niye aşık değilsin? Niye uçmuyorsun? Bak kadın sabahtan beri yazıyor sana. Niye almıyorsun hayatına?
Beni konuşmuyoruz şimdi. Ben senin ölçün değilim ki.
Olsun. Bak yıllardır aynı noktadasın. Senin de hayatın tıkandı kaldı. Ne ileri ne geri. Ye, iç, gez, eğlen, seviş. Ne oldu sanki? Yalnızsın işte.
Değilim, sen varsın.
Öyle olmaz.
Öylesi de yetiyor bana.
Nasıl yetiyor? Sen de korkuyorsun insanlardan. Hepsi onların yüzünden. Güvenemiyorsun insanlara. Hep kötülük gelecek sanıyorsun. Bağlanacağım korkusuyla kaçıyorsun. Bak işte terk edileceğim diye kimseyle olamıyorsun.
Tamam Oya, mutsuz olmakta haklısın. Ben yanlış düşünüyorum.
Ben öyle bir şey mi dedim şimdi? Hemen anlıyorsun.
Baksana şuna, 7 cevapsız çağrım var.
Yani hastam olamaz. Olsa İlhan arar haber verirdi. Gerisinde bir önemi yok zaten.
7 kez aramış, belki önemli bir şey vardır. Arıyor. Alo.
Alo. Ben Oya'yı aradım ama. Serhan Aksak ben.
Serhan.
Alo. Merhaba. İyiyim, sen?
Neredesin sen? Yani klinik kapatılmış. Bak evi taşıyormuşsun. Yani ne oluyor?
Yo. Önemli bir şey değil.
Nasıl önemli bir şey değil? Yani kliniğin kapatılması, senin evden taşınıyor olman önemli değil mi? Senin için ne önemli o zaman bu hayatta, ben onu anlamadım.
Konuşmak istemiyorum diyelim o zaman. Sen anlat. Nasıl gidiyor? Ataklar var mı bu ara?
Ha yani benden bahsetmeyelim diyorsun yani bana.
İş yerinde durumlar nasıl? Bir araştırma başlatmıştın. İstediğin sonuca varabildin mi?
Tamam kaçak, tamam. Senin istediğin gibi olsun, senden konuşmuyoruz. Yine benden konuşuyoruz. Tamam mı? Araştırma sonuçlandı. Sızıntı var gibi. Yani hala şüphelerimiz var tabii. Ama işler yolunda.
Evet. Şimdi sıra sende, anlat bakalım. Neden taşınıyorsun? Ve klinik neden kapatıldı?
Ya bu gece bunları hiç konuşmasak olmamış farz edelim. Lütfen.
Tamam, sen nasıl istersen öyle olsun.
Neyse. O zaman kapatıyorum ben. İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz.
Görüşür müyüz? Gerçekten.
Görüşürüz tabii. Niye görüşmeyelim? Ya bence kesin görüşürüz. Yani görüşmeyelim mi?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.